Ooh, wrinkle like a razor ripstick, and I risk it instant. She sucking my dick with her lipstick. Ooh, check up on a bitch like a dipstick. Ooh, yeah, she fuck with me like a misfit. Wrinkle like a razor ripstick.
Merhaba arkadaşlar. Dolarda haftayı tarihi zirvede sekiz doksan beşte kapattık. Bu videoyu izliyorsanız zaten bunun sürpriz olmadığını biliyorsunuzdur. Çünkü benim daha önceki videolarımı da izlemişsinizdir. yedi otuzun altından beri e, ısrarla vurguladığım şey dolarınızı kaptırmayın. E, yedi otuzun altında dolar bedavadır. E, ve doların bu yıl içinde görmesini beklediğim seviyede dokuz otuz civarıdır diye vurguluyordum Mart ayından bu yana. E, ve Mart ayından bugüne geçtiğimiz altı yedi ayda geldiğimiz nokta ortada. Bundan sonrası için de maalesef yine e, umut verici şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü dolar trendinin dönmesi için faizin artması gerekiyor. A-, indirilmesi değil. Dolayısıyla biz de doların trendinin geçmiş dönemlerde yaşanan sert düzeltmelere bakarsanız, ya bu yukarıya doğru savrulmayla giden hareketlerin dönüşüne bakarsanız hepsi faiz artırımıyla dönmüştür arkadaşlar. Kendi kendine böyle duayla, iyi niyetle, işte inşallahla, maşallahla dolar trendi dönmüyor. Doların yükselen trendini durdurabilmek için faiz artırmanız gerekiyor. Reel faiz vermeniz gerekiyor. Biz tam tersi yönde gidiyoruz. Faizleri indirme yönünde gidiyoruz. İndirdik, indireceğiz. Tekrar bunun, yani bu indirme ısrarının bitip tekrar artırmaya ne zaman döneriz? Bence en az altı yedi ay var. Dolayısıyla altı yedi ay boyunca ne olacak? Dolar trendi yukarıya doğru gitmeye devam edecek. Arada düzeltmeler olabilir vesaire. Onları da zaten konuşuyor oluruz. Ama nihayetinde doların bence ilk hedefi dokuz otuz beş, ikinci hedefi on lira civarı. Daha sonrası için ise iki bin yirmi iki için şey iki bin yirmi iki için konuşmak gerekirse on iki lira benim beklentim. Dediğim gibi onlara geldiğimiz zaman konuşuruz. Bu yıl beklemiyorum. iki bin yirmi birde on iki lira beklemiyorum. Tekrar altını çiziyorum. iki bin yirmi iki sonuna doğru, iki bin yirmi ikinin ortasına doğru falan on iki lirayı göreceğini düşünüyorum doların. Daha fazlası için yani seçim mevzusu ne kadar uzarsa biz o kadar fakirleşeceğiz. Hepiniz buna hazırlıklı olmalısınız. Zaten bunu ısrarla vurguluyorum. Bir an önce değişim gerekiyor ülkeye. Geciktiğimiz her gün, beklenilen her gün, erken seçimin yapılıp değişimin gerçekleşmediği her gün hepimiz fakirleşmeye devam edeceğiz. Bunu anlayana kadar insanlar fakirleşmeye devam edeceğiz. O yüzden kendinizi korumanız gerekiyor. Dolar T L, bunu siyasi olarak falan da söylemiyorum. Gördüğümü söylüyorum. Ha, siyasi olarak da söylemek gerekiyorsa onu da söyleriz yani. Aynı şey. Değişim gerekiyor. on beş yıldır saçma sapan yönetiliyoruz. İçinizden birisi şey yazmıştı. Ee, çok da doğruydu. Abi sen hep Doğruyu söylüyorsun ve maalesef hep gerçekler acı olduğu için bizim ülkemizde e, bu da insanların hoşuna gitmiyor. Hep böyle umut pompalayanların daha çok videoları izleniyor, beğeniliyor falan demişti. Doğru söylüyordu, haklıydı. Ama ben umut pompalama işinde yokum. Umut arıyorsanız gidin falcıya falan gidin yani. Burası e, bu işin düzgün yapıldığı bir yer. Kimseyi motive etmek için, kimseyi umut pompalamak için çekmiyorum bu videoları. Ben gördüklerimi ve gerçekleri paylaşmak için çekiyorum. İnsanların parasını bir nebze de olsa koruyabilmesi için çekiyorum. Hoşunuza gitmiyorsa izlemeyebilirsiniz. Benim için problem değil yani. Ee, ama e, izleyen binler olduğunu ve bundan çok faydalandığını gelen yorumlardan, beğenilerden görüyorum. Sadece sizden bir ricam, videoları daha fazla beğenmenizi rica ediyorum. Böylece daha çok insanın önüne düşer. Daha çok insan bu badireleri daha hasarsız atlatır. Doların sekiz doksan üzerinde kapanış yapmış olması, önümüzdeki haftanın başında da hızlıca sekiz seksen beşin altına inemezse yönünün hızlı bir şekilde dokuz otuza doğru devam edeceğini düşündürüyor bana. Ana senaryom bu yönde. Mevcut dolar pozisyonlarımı koruyorum. Ee, Forex tarafında veya V I O P tarafında ilave pozisyon açmak için takipte olacağım önümüzdeki hafta. Ee, geçen hafta maalesef ki güçlü bir kapanış yaptı. Maalesef diyorum, ülkem adına maalesef diyorum. Kendim için değil. Ee, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Hepimiz doların yükselmesinden fakirleşiyoruz ama ben en azından kendimi bu yükselişten bir nebze de olsa koruyabiliyorum yani. Açtığım pozisyonlarla, yönettiğim imkanlarımla vesaire. Ee, o yüzden sizlere de naçizane tavsiyem, e, dolar tarafındaki bu yükseliş dalgasında boş boş bakmamak gerekiyor. Kendinizi koruyabiliyorsanız koruyun. sekiz seksen beş seviyesi ana destek. sekiz seksen beş üzerinde kaldığı sürece, zaten yaklaşık üç haftadır aynı şeyi söylüyorum. yirmi yedi Eylül falan. O zamandan beri aynı şeyi söylüyorum. sekiz seksen beş üzerinde kaldığı sürece dolar yukarı gitmeye devam edecek. Yapılması gereken basit. Doları elinizde varsa tutacaksınız. sekiz seksen beş üzerinde kaldığı sürece. Satmak gerektiği zaman da zaten ben gene paylaşıyor olacağım fikirlerimi. Acele etmemek gerekiyor satmak için. Çünkü e, maalesef ki saçma, yani hızlı bir fakirleşme döngüsüne girmiş bulunmaktayız. Bu ülke faiz artırımı yapmadan dolar T L'nin yükselişi durmayacak. Bu ülkede faiz artırımı yapmamak için elinden gelen her şeyi yapacak olan bazı insanlar tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla doların yönü yukarıya gitmeye devam edecek. Bu kadar basit, net, açık, sade. O yüzden maalesef ki sekiz seksen beş üzerinde kaldığı sürece doları e, satmıyorum. Satmayacağım. Geri çekilmelerde de eklerim. Daha aşağılara gelirse sekiz yetmişlere falan gelir. Ama sekiz seksen beşin yani dediğim gibi faiz artışıyla kırılması gerekiyor. Yani faiz artırmadan falan böyle lafla sözle muhabbetle kırılıyorsa alım fırsatıdır bunların hepsi. Tekrar altını çiziyorum arkadaşlar. Yani faiz artışı gelirse Dolar sekiz seksen beşi aşağıya kırar ve oralarda böyle sekizlere yedilere doğru falan, ya yediler çok zor da sekiz yirmilere falan doğru belki e, gevşeyebilir ama sadece faiz artışı gelirse. E tabi faiz artışı gelmeden önce ön, önden bunun e, haberini alanlar daha önceden pozisyon açarlar zaten. Dolayısıyla mesela atıyorum dolar böyle dokuz buçuk onlara geldiğinde atıyorum faiz artıracaklarsa bunlar, ki bence çok zor artırmaları ama gene de daha önceden artırdılar. Gene tükürdüklerini yalarlar yani, ayrı mevzu. E, o yüzden e, dokuz buçukta onda diyelim ki böyle dolarda bir sert satış yaşanmaya başladı, bir şeyler olmaya başladı falan. Orada şüphelenmek lazım. Bunlar faiz artıracak diye. O zaman kaçmak gerekiyor. Bu durumumuz bu. Şu anda böyle beş kuruş, on kuruş, on beş kuruşluk düşüşler falan tamamı alım fırsatıdır. sekiz seksen beş üzerinde kaldığı sürece de dokuz otuz beş, on ve on iki hedeflerine sırayla gitmeye devam edecek dolar. Maalesef durum bu. Yine dostunuz olarak acı konuşuyorum. Ee, dediğim gibi motive olmak istiyorsanız, hoşunuza gidecek şeyler duymak istiyorsanız başka kanalları izleyin. Başka şeylerle ilgilenin. Başka hobiler bulun kendinize. Maalesef ki ekonomiyle ilgili, Türkiye'de ekonomiyle ilgili, dolarla ilgili olumlu konuşan bir biri varsa yalan söylüyordur. Ee, olumlu söylenebilecek hiçbir şey yok çünkü. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar.